Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizinle birlikte CraftRise Egg var. Sonra videoyu çekiyordum. Yanlışlıkla videoyu kapattım hemen. Size diyeyim. Silmek zorunda kaldım. Şu an e, yani başladık. yirmi tane. Yok. Hadi bakalım ne olacak acaba? Eksi bir M S aldım lan az önce. Nasıl oluyor oğlum? Şimdi bu şerefsiz elmas üç yapmamıştır. Evet, tahmin etmiştim. Arkadaşlar böyle sakatlar var oyunda. Yani sakat değil de yani beyinsizler var oyunda. İnşallah kicklenmem. Sağ ol kardeş. On üç yap dedi. <laughs> Şaşma arkadaş ya basitesine. Söyleyemem. beş yüz ping alıyorum anasını. There's a old time in line, the first was ever rhyme, the blood ever. Beyz yardıma gel. Gelmeyeceğiz oğlum. Yapmasaydın. Beyinsiz. Geri zekalı yapmayaydın. Ben hemen bir dimer set olayım. Dimer. Bir dimer set. Abi neden ben yüksek ping alıyorum? Abi şuna bak ya. Şuna bakar mısın abicim yani bak. Üstünü karalıyorum yani o derece. Bakar mısın abicim? Eksi bir M S. Neyse.
Tamam sağ ol kardeş. Geleceksin mi artık? Artık geleceksin inşallah kardeşim. Abi yine eksi bir evet. Oğlum aşırı derecede ping var. Lan artık eşyanızı chest'e koyun. Ok. Bezde var chat. Tamam kardeş. I don't think I'll fight for the line. Lan. Abi mükemmel ping var oyunda. Sakat. Sakat yani müzik. Abi doğru ya. <laughs> Eva'ya girip Eva. Ben bu arada ben Eva'ya girmiyorum. Ben yani giriyorum da arası. Oha, lagını seveyim CraftRise. Abi o... Lan ne oluyor oğlum? Nedensizce canım gitti. yedi yüz ping. Oğlum gecem böyle şey olur mu? Sebepsiz bin ping geliyorum ya. Abi vallahi bin ping alıyorum. Abi bin ping nasıl alabilir ki bir insan? Eksi bir gösteriyor aslında o bir trilyon. Bak şimdi nasıl çıkacak? Bir bak dokuz yüze çıktı. Oğlum oyun oynamaz ki böyle. CraftRise şu ping olayını düzelten. Abi hile programı yok ki. Bak sıfır hile programı var. Endelesendir.
Okulu seven ölsün abi. Okulu seven ölsün yani kardeş. Al can mı artık? Almıyor. Lagını Şimdi ise oyunda da normalde altmış kırk M S alırım. Şimdi ise dokuz yüz seksen yedi M S alıyorum. Tamam kardeş, geçebilirsin. Ben hemen şuradan bir yaya alabilecek kadar biriktireyim. on beşlik alayım yeter zaten. Ya da almayayım, boşver. Kılıç al daha iyi. Lag Rice. Lagcraft. Craft. Lagcraft T R. Yani. Lag olmayan abi bana bizim hocam L G S'de akşam bir L G S mi? Ah, düşüyordum. Ah, L G S diyor ama oğlum, ben L G S'de daha var ki oğlum bende. sekiz dakika olmuş video. Hani kısaca oyunda aşırı ping var abi. Onu söyleyeyim. CraftRise'ın e, bu ping olayları artık ciddileşmeye başladı. Bir oyun bile oynanmıyor artık. Abi baksana altmış altı gösteriyor. bin yedi yüz ping alıyorum oğlum, bu ne? Abi hem ders sevenler Türkçe mi? Yok yok. Abi ben ölsem de ben Türkçe sevmem ha. Kendi dilimiz ama öğrenmesi aşırı zor. Anlık. Belanı sikeyim seni. Ö-, örös piçuci. Abi pinge bak. Yeter amına koyayım lan.
Abi yeter. Eksi bir gösteriyor. bin yedi yüz M S alıyor. Matematik biraz sevmem. Agam. Filozof olmuştu. Mantıklı abi, çocuk her şeyi seviyor oğlum. Matematiği seven gitsin kendine assın. Doğru. Doğru değil mi? Doğru oğlum. Ne? What? Abi bu lonca çok garip bir yer. Hayatını anlatsan dinler anasını satayım. Hatta ne iki kere yazdın? Filozof olmak için bin yedi yüz sayfa bin yedi yetmiş. Bak şimdi bu bile koyulmayacak. Koyuldu lan. Abi iki saat böyle yapacaksam oynamasam daha iyi oğlum. Lag var. Aşırı hem de. Yani şimdi inşallah düzelmeye başlıyordur yani. Ben kır kırma. Of. Lagını ırafraz yani. Lagını yani cidden. Lag ötesinde ebenin si yani kardeşim. Orayı bipledim bu arada, haberiniz olsun. Yani kendim sesimi kıstım. Vay mantıklı. Kardeş sen niye set yapmıyorsun? Abi ben nasıl hasar alıyorum lan? dört altı. Sağ ol kardeş. Alacaksın mı artık? Attım. Dur şuradan alayım azıcık. Neredesin?
Abi bunlar Ege kaplamaya hiç yardım etmez. Zar zor olsa da adamı aldık yani. Kase atma lan. Adamlar Ender incisi yapmış anasını satayım. Bir tane saman balyası alayım. Cam alayım. Tamam, kaplayayım ben artık. Yo, ebenin pilavı kardeşim yani. Pilav satsaydın yetmez. iki bin altmış dokuz. Yok mu azaltan? Bir. Çocuk filozof. Hemen. Bak. Abi bak. CraftRise'ın lag sistemi çöktü. Onu söyleyeyim. Bu sıralar korona olduğu için herkes internete giriyor. İnternetler öldü. Yani Ok gitmedi. Abi obsidyen koymuş oraya. Geri zekalı. Ne? Şu yazı gerçekten e, olmayan bir yazı. Size olmuş. Aa. Aa. Abi. Sokacağım lag. Lag. E ben isteyeceğim abi bugünden itibaren. Abi alınmıyor. Lag. Ne kadar lag var kim bilir. Abi iksir var mı bu oyunda? İksir yok ki. Çocuk iksiri nasıl aldı?
What? Abi ananı CraftRise cidden ananı güzel bir pilav yapayım yani. Bekleyeceğiz. Benim şöyle Evan'a ders çözmem gerekiyor. Ama ben çözemiyorum. Çünkü video çekiyorum. Ben sizin için dersimi bile kaçırıyorum. Abi artık şişme not. Şey geçindiririz. Lan ışınlanma. Hı. Evet. iki bin yılda bir açılan marketimizden alışveriş yaptık bugün. Ve aşırı zor. Ben böyle marketin anasını avradını. Ne? Nasıl gidiyorum? Kittir büyük ihtimalle. Yani büyük ihtimalle kittir. Ben almadım ha. Öyle bir kit vardır diye düşünüyorum. Ha aynen kit. Aman! Niye bilmiyorsun o zaman? Ben büyücü adam. Geri zekalı. Bir tane vurdum.
Adam var oğlum orada ağacın arkasında set olmuş. Ok da gitmiyor ki. Bitti de zaten. Ok gitmiyor. Hmm. Yani büyük ihtimalle kaybettik. Adamlar çok iyi oynuyor. Şimdi ben bunun yarısıyla ok alacağım, yarısıyla da elma alacağım. Yani hiçbirini ok alamıyorum. Hala orada mı? Lan gelmiş. Abi hile bu. Abi ölmüyor. <laughs> Ölümsüz çıktı. Ölsene birader. Hile bu. Report Dark Side Rasim. Hile kullananlar report et abi. Yüzde yüz hile çünkü abi ölmüyor adam. Mouse'un altı da pek çalışmıyor zaten. Sensörü çalışmıyor. Niye, en azından tam okum var. yirmi üç dakika olmuş video. Kanka o da iksir. Dalma ölürsün. Ya da dal. Öl geber oğlum yani. Alexis Texas nerede yaşıyor mu? Gel lan buraya.
Lag Rice. Yeter ama kardeşim. Kırarsın hadi be koçum. Hadi kırarsın. Hadi be yaparsın oğlum. Hadi. Alırsın. Hadi. Hadi. Alacaksın mı? Hadi yaparsın koçum be. Böyle alırsak hepsi olur abi. Hileni gel. Git. Hile değil ki oğlum. Hadi be alırsın koçum. Ben de geleyim mi arkasından? Hadi be. Aga be. Aa, aa geri zekalı. Beyinsiz. Abi adamlar nasıl yapmış? Birini aldım. Abi bu hile değilse banlayın abi beni. Kazandık. Yaşasın. Kill kastığım için kazandım oğlum. Neyse. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir tane Eggwars videosu yirmi altı dakika çıktı. Bu benim için bayağı bir uzun bir süre oldu. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.